Günaydın arkadaşlar. Şehitler için çok üzgünüm. Hepimizin başı sağ olsun öncelikle. Dün piyasada büyük bir düşüş geldi. Bunu anlamak için biraz verilere baktım. Telegram'da anlık atmaya çalışıyorum ancak X'te çok paylaşmıyorum anlık verileri. Verilerde çok fazla veri var. O yüzden video çekmek istedim. Hem daha anlaşılır olması için. Videoyu da kısa tutmaya çalışacağım. Kısa ve net tutmaya çalışacağım. Şimdi baktığımızda şöyle bir veriyle karşılaştım sabah. Grayscale tarafından 21.400 adet Bitcoin'in çeşitli adreslere gönderildiği bilgisi var. Ve bunlar son 30 günde Ocak ayında olmuş ve bu adreslerin arasında Coinbase cüzdanı da mevcut. Ve biz bunu baktığımızda şöyle Coinbase Premium Index'e baktığımızda zaten satışın birkaç gündür Coinbase tarafından geldi. Hatta dün sabah ben Telegram'da paylaştım. Coinbase tarafından geldiğini iletmiştim. Şimdi burada önemli olan bu satış alıma dönüyor mu spot tarafta? Ona bakıyorum ben kısa vadede ne olmuş diye. Şimdi NetFlow'a baktığımda günlükte spot borsalar giriş çıkışında şu anda Bitcoin özellikle 48.000 dolardan düşerken neler olmuş? Yani şurayı bir alalım. 48.000 dolarlardan aşağıya doğru inerken buralarda düşüşlerde alıma dönmüş Bitcoin'ler duruyor. Yani alıma dönüyor aslında spot taraftan. Bu pozitif uzun vadede. Hani burada biz girişleri çok daha fazla görseydik yeşil bir şekilde bu satış baskısının daha da çok olacağını söylerdi bize. O anlama gelirdi. Saatlik bazda baktığımızda bu arada sabah 7 itibariyle ondan da bahsedeyim birazdan. Bu saatlik arkadaşlar. Saatlikte de yani şurada saat kaç bakalım. Şuralarda bakalım en dipteyken. Akşam 7. Gece 2 itibariyle. Gece 2 itibariyle düşüşlerden bir spot borsalardan Bitcoin çıkışı da olmuş. Giriş çok fazla aşırı yok şu anda saatlik bazda baktığımızda. Bu da pozitif. Sadece şu var, kısa vadeli 6 aydır kısa süredir Bitcoin tutan adresler blok bazında baktığımızda sabah 7 civarı yani yaklaşık 1 saat önce falan 1.4 seviyesinden 0.98 seviyelerine indi. Bu şu demek, kısa vadeli yatırımcılarda büyük bir karlı satış oluştu. Destek seviyesi burada 1'dir. 1'i genelde alım fırsatı olarak görülür. 1'e düştüğünde boğa döngülerinde. Şu an altına düştük. Buradan sonraki düşüşler zararına satış olacak son 6 aydır satış alım yapan Bitcoin holderlarında. Bu önemli.
Onun dışında fonlama oranlarına baktığımızda, özellikle saatlik baktığımızda az önce bahsettiğim saat 7'de olan kısa vadeli yatırımcıların satışından sonra bir fonlama negatife döndü. Bu bende bir anda bunun negatife dönmesi bir soru işareti yarattı. Bu arada buranın negatif olması aslında marketin pozitif yönde yükselmesi için bir avantaj olur. Ancak acaba diyorum ki bir yandan satış yapıp bir yandan shortlanıyor mu diye de bir soru işaretim oluştu. Yani manipüle etmek için. Peki açık pozisyonlara baktığımızda nasıl? Açık pozisyonlar da yavaş yavaş artmaya başladı. Yani markette pozisyonlar artıyor ve yeni açılan pozisyonlar şu anda short olarak gözüküyor. Shortlar aktif olmaya başladı. Bunlar kısa vade şu anda gördüğüm şeyler. Hızlıca geçiyorum. Onun dışında genel olarak biliyorsunuz ki takip ettiğimiz 1.6 Accumulation High bölgesi bizim çok uzun süredir, yani çok diplerden, özellikle şöyle geçtikten, şu 350 DMA geçtikten sonraki hedef verdiğimiz yerdi ve biz orayı yakından gelelim. 3 kere test ettik. 2 kere, 3 kere oyalandık ve bir türlü geçemedik. Burası bir direnç alanıydı. İlk TP noktası Bitcoin tarafında 47,5, 46,5, 48 aralığında bir TP alacağımı söylemiştim. Buralardan bir TP aldım sadece Bitcoin'den, altcoin'lerden almadım. Onun dışında beklentimiz buranın üzerinde kapatması dahilinde bu çarpanın aslında <clears throat> buraya gitmesine beklemekte. 2 low bull high, ikinci seviyeye. Burası şu anda 60.151. Hala gidebilir mi? Mümkün. Bakacağız ona. Çünkü neden? Bu aslında geçmiş döngülerde, her geçmiş döngüde, ara rallilerde, şurada, burada, burada, Covid düşüşünde bile, yani yeşil, şurası mesela Covid düşüşünden önceki alan. Bu yeşildeki 1.6'ya gelip gelip red yiyip bir süre oyalanıp bir şekilde bu seviyeye gidiyor arkadaşlar. Hani burada önemli olan yeşili geçemediğimiz takdirde aşağısının uzun vadede bir toplama alanı olduğu ufak miktarlarda. Yani bunun çok aşağılara gitmeden önce 60 bin dolara gitme ihtimali de mevcut. Çünkü bu veri de onu destekliyor. Takip ettiğimiz diğer veri MVRV Z-Score'du. Biz burada da her ara rallilerde iki seviyesine gidiyor bu. Şu iki seviyesi olduğu yerlerde fiyat bir düzeltme yapıyor. Ne kadar daha yukarı çıkarsa düzeltmesi de o kadar büyük oluyor. Biz şu anda hala bu skorda 1.63 seviyesindeyiz. Yani fiyatın bir süre buradaki 48 bin dolardan red yiyip belki de 2 ay, belki de 3 ay akımlı olacak belli bir bölge arasında, bilemeyiz.
Burada 2'ye gittiğinde asıl büyük satışı göreceğimizi düşünüyorum ben. Yani bekliyordum açıkçası. Hala da bu olasılık imkanlar dahilinde ki Salı günü galiba 9 Ocak'ta bir sesli atmıştım Telegram'a. Bitcoin fiyatının 40-45K aralarında akümüle olup yataya bağlaması dahilinde Ethereum tarafına para akışının olabileceği de bir ihtimal olacağından söz etmiştim. O yüzden de altcoin'lerimi satmadım. <coughs> Ana satış yerimin Ethereum'da 3150-3200 civarına geldiğinde yapacağımı iletmiştim. Bakalım gelecek mi? Hala piyasa belirsiz. Yani o senaryoda yani hala buralara varmadık. Kar satışı gelebileceğini de bu arada söylemiştik Telegram'da. Çünkü ağdaki karlılık olayı oranı zincir üzerinde %95 seviyesindeydi. Mutlaka ki bir kar satışı gelecekti. O kar satışının nerede tutunacağı önemliydi bizim için. Şu anda baktığımızda fiyata 42.800 civarlarında, 42.900 olmuş şu anda. Şöyle bir yükselen trendimiz vardı, onu kırdık. Dün gece yatmadan önce en son bunun geriye bir test olabileceğinden de bahsetmiştim. Bakacağız ona, takip edeceğiz. Onun dışında NUPL seviyesi şu anda 0.47. 0.47 olması biraz daha satış baskısı getirebilir. Yani aşağılara inebilir bu. Ve ara rallilerde beklentimiz bizim genelde 0.55-0.60 aralığında kadar bunun çıkıyor olmasıydı ve 0.55 sonrası hızlı bir FOMO geldiydi. Biz şu an hala o seviyelere gidemedik ve tekrar 50 bölgesinin altına düştük. Yani buralarda artık bir akümülasyon süreci ya da daha aşağılarda bir destek arıyor olacak Bitcoin. Korku ve Açgözlülük endeksinin de dün 71-72 civarlarındaydı. Bundan da hep bahsettik. 70-80 üzerinde koyu yeşillerde doğru evrilirken düşüş riskinin de olduğunu söylemiştik. O düşüşlerden birini yaşıyoruz. Bu artık Grayscale'in satışı, Coinbase'in satışı olur, başka bir şey olur vesaire. Burada önemli olan fiyatın nerede tutunacağı. Şimdi biz hiç alım yapmamış arkadaşlar da vardı. O yüzden ben tüm senaryolara göre alt destekleri veriyorum. Dün en son sesli attığımda 42,5-43 bölgelerinin güçlü bir destek olduğunu söylemiştim. Çok güçlü alımlar olmuştu orada ama şimdi bu seviyeden kalkıp da kötü bir FUD haber verirlerse bu seviyede tutmayacaktır. Bakacağız ona. O zaman işte fiyat daha aşağılara gidecektir. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Şimdi ağda maliyetlenilen bölgelere baktığımızda uzun vadedeki hacimlere bakalım öncelikle. Şimdi 43-44 bin bölgesinden hacimlenilen Bitcoin'ler şu kadar. Şu an buradayız. Yani burası da 37-43 bin aralığında uzun vadede. Yani aslında 37 bin dolar Buraları tutacaktır. Buradaki satışı tutacaktır gibi yorumlanabilir. Hani kısa vade baktığımızda önümüze direnç oluşturabilecek alanlar 42.800 ile 44.000 dolar civarında maliyetlenilmiş, özellikle ETF haberi sonrası maliyetlenmiş insanların terste kaldığını, cüzdanların terste kaldığını görüyoruz. Ve kısa vadede baktığımızda bu satışı muhtemelen buralar tutabilir mi? Bakacağız. Yani şuradaki uzun vadeli toplama baktığımızda tutacak gibi gözüküyor ama bu fiyat şeylere kadar iniyor. 37 bin dolarlara kadar iniyor. Yani 37-38 bin dolarların görülme ihtimali de var. O yüzden her zaman hani belirttiğim gibi destek noktalarından kademeli, acelesiz alımlar yapılmalı. Şimdi şeye baktığımızda burada maliyetlerinden bölgelere burada bakıp en güçlü desteklere bir de burada baktığımızda şu anda şuralardan, yani buralar kaç? 43 bin, 44 bin. Buralar hep ETF sonrası arkadaşlar. ETF sonrası alınan <laughs> Bitcoin'ler. Bu cüzdanlar şu an terste ve satış yapmamış gözüküyor. Yani satış yapmamış olanlar. Alttaki destek seviyesi en yakın 42.500'de. Şuralar, bu arada buralar çok daha yoğundu. Yani buralardan satış gelmiş. Daha önce atmıştım ben bunu. Bir sonraki destek seviyesi de 35.000'le atıyorum 38.000 civarı gibi düşünebilirsiniz. Şu bölge destek görevi görecektir. Bu seviyelerden maliyetlenilmiş bölgeler var. Şurası çok zayıf, onu söyleyeyim. 31 ve 33 arası zayıf. Yani biz 35'i kırarsak eğer bu fiyat şeye gidecektir. 31 bine gidecektir. Neresi zayıf? Yanlış söyleme. 31.800 ile 33.800 arası zayıf gözüküyor ve bu arada burada likidasyonumuz mevcut bizim. Yani onu hazırlamış mıydım hatırlamıyorum. Bakayım. Bu bir aylık. Biraz daha şöyle 3 aylık çalışsın bu. Likidasyon mevcut oralarda. Fiyat oradaki likidasyonları almaya da gidebilir. Aha, şurası görüyorsunuz. Fiyat buraya da gidebilir. Bu da bir açık bir senaryo. Şu an ben nerelere kadar gidebileceğimizi, neden gideceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında bundan bahsetmiştik. SOPR değeri, yani SOPR değil, Supply and Profit çok yüksek seviyelerdeydi. Şu an %84. Bu kar satışının gelebileceğini söylemiştik. O da yani bu bir kar satışı gözüküyor arkadaşlar. SOPR değerine baktığımızda 1.40'dan 0.99'a düştü. Kısa vadeli yatırımcılardan bir kar satışı geldi. Şimdi bu short term holder realized price, yani kısa vadeli yatırımcıların aslında destek seviyesi. Yani bunu incelediğinizde fiyat, şöyle bir yakınlaşalım. Fiyat buraya her geldiğinde destek görüyor.
Şurada bir düşüşümüz olmuştu, destek. Burada bir düşüşümüz olmuştu, destek. Altına kırdığımızda da direnç olarak çalışıyor. Şimdi eğer ki fiyat düşerse buradan 42.800 lira tutunamazsa ya da tekrar bu kar satışları artarsa bunun gideceği yer, bu bir gün öncesinin datasını gösterir genelde. 37.700 civarları kısa vadeli yatırımcıların destek noktası. Bu önemli bir destek. Buradan tepki geleceğini düşünüyorum ben. Bu tepkiyi Bitcoin ne kadar yukarı götürür bakmamız lazım ama güzel bir alan burası. Yani bu kırıldığı takdirde zaten panik satışları ya da işte stoplar da çalışmaya başlayacak kısa vadeli yatırımcılar tarafından. Daha aşağılara gitmemizin yolu açılıyor olacak. Bunun bir altında da önemli olan destek seviyemiz bizim ayı boğa trendini belirleyen neredeydi? Evet, 111 DMA. 36.500 civarı var. Yani özetle 42, 40, 42,5, 43 civarından bir güçlü alım olmuştu. Orası ufak bir destek. Kısa vadeli yatırımcıların maliyeti 37.700, az önce bahsettiğim bir destek. Onun da altında 36.500 var. Yani ben bu 36.5 ile 38 aralığındaki bölgeyi güçlü buluyorum açıkçası. Yani tabii ki neler olacağını bilemeyiz. Nasıl bir kötü haber gelirse nereye kadar daha da aşağı inip inemeyeceğini kimse bilemez. Öyle bir senaryoda da 2 yıllık yatırımcı çarpanına baktığımızda, bunu da şöyle uzaktan açayım ben size. Çok büyük düşüşler de bakın şurada mesela destek olmuş. Destek olabilecek noktalardan biri de bu. Bu da 28.500 civarlarında. Yani bunu ben çok mümkün bulmuyorum. Çünkü şuraları da inceledik. Yani şuralar mümkün, evet. Yani 31.000, yani şu bölge güçlü. Bence burası tutacaktır. Öyle düşünüyorum. Teknik olarak da bir bakalım. Şimdi biz zaten takip ediyorduk bu şekilde. Açtıklarım bu arada on-chain şeyleri. Az önce bahsettiğim indikatörlerden bazıları. Şunu kapatalım. Bu çok karışık yapıyor. Evet. Şöyle günlük grafikte baktığımızda az önce bahsettiğim bu seke seke destek aldığımız seviye 36.500 şurası. Yani fiyatın geldiğinde ben bu 36.500'ün bunu tutmasını beklerim. Ama TG'de de bahsettiğim üzere şurada bir likidasyon birikimi var akümülasyon bölgesinde 33.3'lerde ve 33.3'lerle az önce baktık 31 arasında çok güçlü gözükmüyor şu bölge ve likidasyon var. O yüzden buraların da ziyaret edilmesi mümkün olabilir.
31 bin, 30 bin altını açıkçası çok düşünmüyorum ben. Ki gelirse de 28.500 bir destek noktamız. Realized price desteğimiz de yani Bitcoin'in uzun vadede en güzel alım yerlerinden bir tanesidir burası. Gelir mi bilmiyorum. 22.437. Hani ola ki geldi, işte çok kötü bir savaş çıktı, bir şey oldu vesaire, gelebilir. Yani takip edeceğimiz noktalar burası. Yine gün içerisinde farklı veriler gelirse ben atmaya devam edeceğim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler herkese.